Hendek Savaşı daha bitmemişti. Medine hala nefes almıyordu. Ama içeriden bir tehdit sessizce büyüyordu. Benî Kurayza kabilesi yaptıkları anlaşmayı bozdu ve düşmanla işbirliği yaptı. Medine'nin iç güvenliği artık tehlikeye girmişti. Hazreti Peygamber ordusunu topladı ve kuşatma için Beni Kurayza'ya doğru yürüdü. Artık mesele sadece savaş değil, Medine'nin var olma mücadelesiydi. Kuşatma yaklaşık yirmi beş gün sürdü. Günler geçtikçe gerilim arttı, her an bir saldırı gelebilirdi. Medine'nin kaderi bu kuşatma boyunca şekillendi. Sonunda Benî Kurayza teslim oldu. Hakem olarak Sa'd bin Muaz seçildi ve Tevrat'a göre adalet sağlandı. İhanetin bedeli ağırdı ancak Medine güvenliği yeniden sağlanmıştı. Hendek Savaşı'nın gölgesinde içeriden gelen tehdit yok edilmişti. Bu, Medine için dönüm noktası oldu ve İslam tarihinin stratejik bir zaferi olarak kayda geçti. İhanet ve cesaret kuşatma boyunca birbirine karşı durdu. Ve bir kez daha görüldü ki, akıl, iman ve disiplin en büyük silahımızdır.